Durumu kötüye giden ünlü yıldız, futbol yıldızı Pele'den haber var. Pele, Brezilya medyasında durumunun kötüleştiğine ilişkin haberler nedeniyle bir mesaj yayınlayarak herkesin sakin ve iyimser olmasını istedi. Efsane futbolcu Pele, sağlık durumunu da paylaştığı gönderide, "Durumum iyi, güçlüyüm, çok heyecanlıyım ve her zaman olduğu gibi tedavime devam ediyorum. Aldığım tüm bakım için tüm tıp ve hemşirelik ekibine teşekkür etmek istiyorum. Tanrı'ya çok inancım var ve dünyanın her yerinden sizden aldığım her sevgi mesajları beni enerjiyle dolduruyor. Brezilya'yı da Dünya Kupası'nda görüyorum. Her şey için teşekkür ederim" dedi. Bu arada Katar'da devam etmekte olan Dünya Kupası'nda dronlarla gökyüzünde Pele forması görüntüsü oluşturuldu.